Milli Görüş gömleğini çıkartmak ne demek ya? Milli Görüş gömleğini çıkarttın, ne giydin ey Tayyip? İşte dünkü konferansta anlattım. Tayyo 2 gömleğini giydin. Tayyo 2, Tayyo 2. Nerede giydin bu gömleği? Amerika'daki Yahudi lobilerinde.
22 Temmuz'da gelin Sayın Baykal'ı sandığa gömün.
Yolsuzlukla mücadele lazım. Yolsuzlukla mücadele, değil mi? Yolsuzluk oluyor mu? Bütün ihalelerde yolsuzluk var, değil mi? Her yerde, her dairede yolsuzluk var, değil mi? İnşaat işlerinde, ihalelerde, her yerde, değil mi? Karadeniz otoyolunda var mı yolsuzluk? Yoktur ya, var mı? Orada da var. Peki.
Tayyip Erdoğan bu ülkede başbakan oldukça tüy bitmemiş yetimin hakkını yiyemeyeceksiniz. Yiyemeyeceksiniz.